Evet, bu salıda videoma hoş geldiniz. Şimdi ben hastane çantası hazırlıyorum. Doğum çantası. Bebek için koyduğum eşyaları göstereceğim size. Tabii belki herkesin daha farklı olabilir. Bu benim göstereceğim bir şey. Ekstra ekleyip çıkardıklarım var başka videolardan izleyip. O halde hemen başlayayım. İlk olarak böyle Sleepy'nin yeni doğan bezlerinden aldık. Böyle on tane yanıma aldım. Bunları hastane çantasına koyacağım inşallah. Zaten şu anda da hazırlıyor oluyorum. on tane böyle bez aldık. Şöyle çantaya bir tane de yine Sleepy'nin ıslak mendilini aldık. Bunu belki biraz da suyla ıslatırız, bilmiyorum. Ama şu an için bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Eğer pişik falan yapma durumu gibi bir şey olursa zaten değiştiririz. Videolarımda da söylerim. Şöyle iki tane patik alacağım, alıyorum yanıma. Şöyle. Tabii bunları şimdi katladığım için ters çevirmiştim. Ee, bir de burada var. İki tane böyle patik, ee, iki tane de böyle e, yeni doğan çoraplarından alıyorum yanıma. Şöyle iki tane de e, beyaz düz zıbınlardan alıyorum. Bu da yeni doğan. E, zaten hastane çıkışlarının içinde de oluyor ama ben yine de almak istedim. Ben iki tane e, böyle büyük hastane çıkışı aldım yanıma. E, alıyorum yani. E, böyle bunda mesela şöyle hepsinden var yani, böyle atlet tarzında da var, şapkası da var. Zaten bunları videolarımda göstermişimdir. Bir tane bunu alacağım. Bir tane daha onlu set olarak böyle bunu almayı düşünüyorum yanıma. Bunun da zaten böyle yine böyle dediğim gibi body'si falan var. Ama yine ben ekstra iki tane daha aldım. Böyle bu onlu seti de almış olacağız inşallah. Böyle. İki tane de onlu set aldım. Ee, bir tane böyle e, altlı üstlü takım beşli setti sanırım bu. Şapkası, işte önlüğü, üstü. Bir tane beşli set böyle aldım. Bir tane de böyle e, şapkalı pijama altı var. Ve bir tane de böyle üstü var. Aslında bunun eldiveni falan da vardı diye hatırlıyorum ama şu anda bulamadım. Şöyle bir de bunu alıyorum yanıma. Bunları yani.
Bir tane böyle müslin örtü alıyorum. Hani her an lazım olabilir. Pusetinde falan da lazım olabilir. Ee, bir tane de böyle yine e-bebekten aldığım kalın bir battaniye almak istedim yanıma. Çünkü e, Mart, Nisan arası beklediğimiz için e, hava soğuk olabilir. Böyle büyük bir battaniye, hafif kalın. Evet, bir tane de böyle kundak alıyorum. Ee, büyük bir kundak, şöyle göstereyim. Böyle şöyle içine koymak için, götürürken e, pusetine falan koymak için rahat olur diye düşünüyorum. E, ve eve gelene kadar da üşümez inşallah Allah'ın izniyle. Böyle bir kundak da almış oldum. Evet, bir diğer alacağım şey de bir tane emzik alacağım yanıma. Zaten emzik kullanmayı düşünüyorum. E, bu şekilde. Bir de böyle, e, bir de böyle yanımıza biraz zemzem suyu ve hurma alacağız inşallah. E, bunu inşallah çocuğa böyle ağzına tattıracağız. Zemzem suyundan da bir çay kaşığı vermeyi düşünüyorum ilk doğduğu zaman. Hatta şimdi size şöyle bir şey sorayım. Zemzem suyundan bir çay kaşığı, bir çay kaşığı da soda verince gazı olmuyormuş diye bir şey okudum bebeklerin. Bunu deneyen varsa hani bana yazarsanız çok sevinirim. Ona göre yanıma soda da alayım ama tabii bebeğin de midesi küçük, soda olur mu bilmiyorum. Böyle ama hurmayla zemzemi alacağız Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi en çok size göstermek istediğim şey e, bebek arabası koltuğu. Zaten onu yanımızda kullanacağız. Onun içinde zaten kundak vardı. Onu da gösterdim. Şimdi koltuğu göstereyim. Evet, bizim böyle hem araba koltuğumuz hem de ilk üç ay kullanacağımız, üç ay mı altı ay mı? Şu an tam emin değilim. Kullanacağımız koltuğumuz da bu. Zaten bebek arabasına da bu oluyor. Böyle bunu da yanımıza alacağız. Kundağını da içine koyacağım. Gerçi burasında falan da bayağı korumalığı var. Ee, yine de kundaklı koyarız diye düşünüyorum içine. Böyle bu şekilde rahatlıkla zaten taşınabiliyor. Ee, ben mesela yanıma böyle evde keseler vardı. Ee, bu keseleri kullanacağım. Mesela patikleri ve çorabını diyelim buna koyacağım. İşte hastane çıkışları vardı. Ee, onlu biliyorsunuz. Ee, onu mesela şöyle büyük yerleştireceğim. Ekstra böyle kilitli poşetler falan almak istemedim. Çünkü evde zaten böyle keseler vardı. Bunları değerlendireyim dedim. Hem böyle takımlar birbiriyle de karışmış olmaz. İşte eldiveni, şapkası daha rahat buluruz diye böyle bir şey yaptım.
E, yapacağım yani inşallah bunların içine koyacağım. Siz de böyle tercih edebilirsiniz.
Evet, size göstereceğim e, şeyler bu kadardı. E, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada araba videosunu da çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah e, onun da videosunu izlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.